Günaydın hanımlar. Yine ben ZEİTGARD bir ve ikimizin denemesinin bugün üçüncü gününü yapıyorum. Evet, bunları daha size göstermedim. Şöyle birazcık çokça. Çünkü öbür türlü köpürmüyor. Cildim aşırı derecede güzel oldu. Çok mutluyum. Şöyle birazcık da ıslatıyoruz. Evet. Bastık. Başladı. Dairesel hareketlerle güzelce temizlememizi yediriyoruz. Güzelce yedirelim. Cildimi aşırı derecede yumuşakla, yumuşak yaptı. Göz altlarımıza doğru da yapalım. Bu arada durup durup kendi çalışıyor. Evet, bitti. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Başlık şöyle çıkıyor. Çok kolay bir şekilde. Aa. Öbür türlü kuruyunca ciltte alet güzel gitmiyor. Şöyle. Bu gözaltı kırışıklıkları için. Kazaya olmasın diye. Kaz ayaklarında da bayağı başarılı kullanan arkadaşlarım var. Şöyle fazla yedirmeden. Bu arada gözaltı torbalarım bakın harbiden gitmek üzere. Bir kere bastık. Açıldı. Aşağıya doğru basıyoruz. Titreştirdi. Soğuttu. Mavi olunca soğuk. Soğukta kaz ayaklarına doğru yapıyoruz. Kremi fazla şey kremi fazla yedirmediğin zaman bu alet kremin cilt altından nüfuz etmesini sağlıyor. Güzel de soğutuyor. Ben hala gözaltı torbalarındayım.
Bayağı da güzel soğutuyor. Bugün kızım okulda. Şöyle güzelce yediriyoruz. Oh, çok güzel soğutuyor. Dün akşam yapamadım. Çok yorgunum çünkü. Birkaç günün yorgunluğu vardı. Ama ne yapıyoruz? Üşenmeden yapıyoruz. Şöyle ters hareketlerle yaparsak aslında daha iyi olur. Şimdi banyonun ışığı biraz şey tabii. Ama normal gündüz çektiğim videolarda da kırışıklıklarımı görüyorsunuz ne kadar olduğunu. Yine şu altlarda böyle birazcık var. Şimdi bu bitti. Bakın gözaltı torbam eskiden nasıldı? Şu an bu kadar. Şuradan da göstereyim. Şöyle. Şimdi kremimizi yedirelim. Kremimizin kaşığı da var şöyle güzelce ne. Evet, çıkmayan ruju görüyorsunuz. Bu şekilde çıkmıyor. Yemek falan yediğinizde birazcık şey yapıyor. Ben şuraya da yapacağım. Boynumu. Ürünlere sahip olmak isterseniz valla kanalıma abone olun. Bu arada ulgen nokta lr orta çizgi partner nokta com'dan benden randevu alabilirsiniz. Sizi de L R'ye üye yapabilirim. Ki üye olmakta da fayda var. Ürünleri harbiden başarılı. Şimdi yeni e, probiyotik ürünler geldi. Reishi mantarlı. Yine fazla yedirmiyorum ki. Şu an ben titreşimini başlatacağım. Ki Titreşerek daha da iyi geçiyor, nüfus ediyor. Reishi mantarlı probi-, e, vitaminlerimiz geldi. Güzel tozlarımız geldi. yirmi sekiz günlük diyet programı. Onlar da güzel tok tutuyor. Ara öğünlerde yiyorsunuz. Karnınızın acıkmasına engel oluyor. Hatta kullanan bir arkadaşım öğün olarak bile kullandığını söyledi. Onu da deneyeceğim ama o çok inandırıcı olmaz diye size denemek istemiyorum. Sadece, e, alıp kullanınca size saatini söyleyebilirim, ne kadar da acıktığımı. Mimik olacak yerler. Önemli olan mimikler. Boynumuzun altına doğru geçiriyoruz. Evet. Gayet başarılı bir şekilde. Bakın buralara da yedirmekte fayda var. Videoyu çekmek güzel. Şuraları özellikle tutalım. Vallahi ben buralarımın azaldığını hissediyorum. Şimdi soğuğa getireceğim. Evet, soğuk. Yüzüm böyle kızarıyor ama daha sonradan geçiyor arkadaşlar. beş on dakika içerisinde yüz kızarıyor diye şey panik yapmayın. Dediğim gibi benim yüzüm zaten kızarık. Çok fazla antibiyotik kullandık. Bir de aletle şu an yediriyoruz. Videosunda normalde bölge bölge yapmış şeyleri ama birazcık da su bu taraflara, alnımıza, alın çizgimize. Kaz ayaklarımıza yedirelim.
Evet. Vallahi ben herhalde bunu <laughs> boş bir günümde böyle sabah akşam yapacağım, söyleyeyim. Akşam yapmakta daha fazla fayda var biliyorsunuz. Gece uyurken vücut kremler nüfuz ediyor, e, cildimize ve hücrelerimiz yenileniyor. Hücreler yenilendiği için de evet, bakın şurası. Boynumda benim bir tek şurada çizgi var, görüyorsunuz. Çıkmayan rujum hala dudağımda. Evet ve bitti. Evet, söylediğim gibi bugün biraz on bir dakika yirmi beş, on bir dakika yirmi beş saniye oldu. O da şu aletten dolayı. Diyorum size, kendinize bakacaksınız. on dakika ve saç toniğimizle beraber on beş dakika kendinize bakın, kendinizi sevin, kendinize değer verin arkadaşlar. Gidip botoks, detoks yaptırmaya gerek yok. Bu tarz ürünlerle eğer yaşınızda biraz gençse, kırışıklığınız yok, çok yoksa bunlarla önleyebilirsiniz. Çok kırışıklıklarda ne kadar fayda olur bilmiyorum. Ama bakın şu an harbiden şurada fayda etti. İlk videolarımda da zaten görürsünüz. Çok güzel oldu. Ben memnun kaldım. E, L R'ye üye olmak istiyorsanız bir önce kanalıma abone olunuz.